Merkez Bankası Perşembe günü faiz indirecek mi? Bankaların faiz oranı Cuma günü değişebilir mi? Konut ve araç kredilerinde bir değişim öngörülüyor mu? Ayrıntılara bakacağız şimdi. Merkez Bankası ile ilgili faiz indirme tahminleri sıklıkla yapılıyor piyasada. Esra Akyürek de bu başlığı ele alacak bir yayın hazırlığında, konuğu da olacak yanında. Şimdi detaylar için sözü Esra'ya ve konuğuna bırakalım.
Ekonomide yönü belirleyecek kritik bir haftaya giriş yapıyoruz. Gözler kulaklar Perşembe günü gelecek. O haberde bir faiz düşüşü gerçekleşebilir mi? Tabii bu soruyla birlikte konut ve araç kredilerinde ne gibi değişiklikler yaşanabilir? Bir konuğum bizlerle Mustafa Hakan Özelelmacıklı, sorularımızın cevabını kendisine soracağız ve cevaplar almayı bekleyeceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar efendim.
Perşembe gününe gözler çevrilmiş durumda. Şimdi konut ve araç kredilerinde değişiklikler yaşanabilir mi? Şayet bir faiz indirimi gerçekleşir.
Tabii özellikle para politikası kurulu kararları özellikle ekonominin yönünde seyir ediyor. Çünkü özellikle mevduat faizlerinde beklenen bu yıllık düşüşler gerek konut kredileri gerekse de taşıt kredilerini şüphesiz etkiliyor. Konut tarafında da aslında buna ilişkin bir beklenti var. Tabii ki baz puan beklentileri kısmen düşmüş olsa da özellikle 2 puana kadarlık bir düşüş eğilimi bekleniyor. Her ne kadar beklentiler 1 puan seviyesinde olsa da tabii bunun orta vadede gene konut kredilerine etki edeceğini düşünüyoruz. Bizim tahminlerimiz yıl sonu seviyelerine kadar en azından konut kredilerindeki faiz oranlarının aylık 2,5 seviyelerine düşmesi konut kredilerinde. Çünkü aslında genel anlamda baktığımızda hala konut kredileri kullanılıyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun haftalık raporlarına baktığımızda konut kredisi hacmi 630 milyar TL seviyelerine yaklaşmış vaziyette. Yani tüketiciler aslında hala konut alırken peşinatları dışında kalan kısımda mümkün olduğu kadar kredi kullanmaya çalışıyorlar. Toplam satışların içerisine göre baktığımızda da gene ipotekli satışlarda geçen yılın aynı dönemine göre önemli oranlarda artışlar var ve özellikle de baktığımızda yaklaşık %14 seviyelerinde satışlar ipotekli olarak gerçekleşiyor. Peki konut kredilerindeki düşüşler aslında ödeme taksitlerini ne kadar düşürüyor? Bizim aslında bu faiz politikaları inmeden önceki genelde konut kredisi oranlarımıza baktığımızda %3 faiz oranı seviyelerini görüyorduk. Burada da taksitlerin 30.889 TL seviyelerinde olduğunu görüyorduk. 1 milyon TL kredi tutarında 120 ay taksitlerde ortalama 30.000 taksitler varken 2.69 seviyelerinde bu oran 28.000 liraya kadar düşüyor. Yani aylık taksitlerde 2800 lira civarında bir indirim var. Eğer bu kurul kararlarında faiz indirimleri de beraberinde gelirse önümüzdeki en azından yıla 2,5 seviyelerinde başlarız diye tahmin ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı Mustafa Hakan Özelelmacıklı bizler için aktardı. Gözler kulaklar Perşembe gününe çevrilmiş durumda. Bakalım faiz kararı düşecek ve konut kredilerinde, araç kredilerinde değişiklikler yaşanacak mı?